Kahramanmaraş merkezli depremlerden etkilenenlere Yozgat'ta psikososyal destek sunuluyor. Deprem bölgelerinden kente gelen yaklaşık dokuz bin depremzede, misafirhaneler, yurt ve evlere yerleştirildi. Yozgat Şehir Hastanesi ile Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü de depremzedelere psikososyal destek veriyor. Yozgat Şehir Hastanesi Başhekimi Mustafa Kozan gazetecilere, kente gelen altı yüz on bir depremzedeye ayakta, otuz altısına da serviste sağlık hizmeti sunduklarını söyledi.
Ee, yaklaşık olarak şu an itibariyle altı yüz on bir tane depremzede vatandaşımız hastanemize tedavi amaçlı başvurmuş bulunmakta. Bunun on dört tanesi, on dört tane depremzede vatandaşımız, e, servislere yatışı olmakta. Biz, e, sürekli olarak depremzede vatandaşlarımızla iletişim halinde bulunmaktayız. Hastanemizde, e, şeyde, depremzede vatandaşlarımızın etkilenme boyutundan dolayı, e, bizim psikiyatri uzmanlarımızla görüşüp bir psikososyal destek birimi oluşturuldu. Hem çocuk hem yetişkin depremzede vatandaşlarımız, e, gece on ikiye kadar, e, psikolog eşliğinde, e, şeyde, psikososyal destek alabileceklerdir.
Depremin ilk günlerinde Hatay'da zaten görev yaptık. Şu anda da buraya gelen misafir ettiğimiz ailelerin e, çocuklarıyla çalışmalar yapıyoruz. Burada e, çocukları öncelikle yaş gruplarına e, göre ayırdık, gruplar yaptık. Her grubun e, kendi yaş grubuna göre, yaş dönemine göre farklı etkinlikler planladık. E, duygu çalışmaları yaptık, kitap okuma saatleri yaptık. Normale dönüşle ilgili, çocukların biraz bu psikolojiden çıkmasıyla ilgili psikososyal destek amaçlı verebileceğimiz e, ne varsa bunlarla ilgili çalışmaları yürütüyoruz şu anda. Ama çocukların biraz daha bu durumdan e, çıkıp normal hayatın rutine dönmek en önemlisi. E, bu psikososyal desteğin zaten en büyük amacı bu. Çocukları o durumdan çıkarıp e, bu travmaların etkilerini, yani zararı tamamen ortadan kaldıramayız ama zarar önleyici olamasak da zararın etkilerini ne kadar azaltabiliriz, ne kadar e, normale dönebiliriz? Bununla ilgili çalışmalar yürütülüyor, yapılıyor.
Çok tehlikeli bir durumdayız o yüzden orada
Şey oldu.
İşte öğrencilerin ailelerini getiriyorlarmış. Bize telefon ettiler. Allah razı olsun, biz de geldik buraya. Yani buradayız. Çok da memnunuz yani. Herkesten de Allah razı olsun. İyiyiz yani hamdolsun şu anda. Çocukta çok da herhangi bir şey yoktur. Ee, ölmüşlerimize de rahmetli olanlara Allah rahmet eylesin. Geride kalanlara acil şifalar versin, sabırlar versin.
Şu anda bizim e, eğitim merkezimizde, dini ihtisas merkezimizde iki yüz otuza yakın e, depremden etkilenen kardeşimiz konaklamakta. Bunların yetmişe yakını çocuk, e, geriye kalanı e, büyük erkek ve kadın. Hepsi aile şeklinde, aile olarak bizim burada kalıyorlar. Evet, e, sosyal destek noktasında e, şu anda bir revirimiz var. Orada Sağlık İl Müdürlüğü'nden gelen arkadaşlarımız hastane hizmeti, poliklinik hizmeti sunuyor. E, Aile Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü'nden gelen kardeşlerimiz çocuklara yönelik psikodestek, psikolojik danışmanlık hizmetleri sunuyor.